Merhabalar arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yepyeni bir işlem yapacağız. Yani bir şeyler deneyeceğiz. Bugün sizinle PortSwigger'dan burp'un kurulumunu yapacağız. Öncelikle Burp nedir? Hani web sızma testlerinde kullandığımız iki şekilde ayrılan, yine parçamdaki gibi Professional ve Community Education halinde bulunan bir işlevdir kendisi. Öncelikle hani denemek istiyorsanız arkadaşlar, zaten neler olduğunu buradan hani bilgi alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada Visual herhalde bu. Emin değilim, Visual olabilir. Bu da beyaz temalı hali. iOS'ta kullanılmışı. Hani öncelikle indirme aşamasına geçelim diyeceksek şimdi Try Pro for Free diyor. Onun için ben bir Premium'u göstereyim. Bir de size normal Community Education'ı göstermek istiyorum. Şimdi tek kullanımlık mail yazıyoruz. Buradan direkt buradan sitemize bağlanıyoruz. Sitemizdeki buraya bağlanması biraz uzun sürebiliyor. Zaten 5 seconds diyor. Onu bekliyoruz. Ardından ben zaten setup'ını indirmiştim. Setup'ını direkt şimdi size açacağım. Evet. Bu bendeki normal community olanı. Community sürümü olanını şimdi birazdan kuracağız. Ben bunu burada açmaya bırakayım. O arada o kurulana kadar da hem Premium hem Community Education kurulumunu da görmüş olursunuz. Buradan mailimizi alıyoruz. Panomuza kopyala diyoruz. Kopyaladıktan sonra buraya geliyoruz. Ben burada bunu çalıştırayım. Buraya geliyoruz. Sonra burada işte bu yazıyor. Şimdi burada isim yazın diyor. Ben buraya isim diyeceğim mesela. Contain dedik. 5 yaştan fazla mı? Burada diyor ki mesela istiyorsanız direkt Türkçe çevirin. Hani diğeri var. Uyum sağlayın var. İşte şimdi ben web sızma testlerini büyük ihtimal hani seri halinde yapmam. Çünkü YouTube direkt telif atıyor diye duydum ya da şikayet edilme gereksinimiymiş. Hani ne elde etmek istiyorsunuz? Biz web sitelerinin sızma testini hızlandıracağız diyelim. Devam et diyoruz. Şimdi burada bize diyor ki nesiniz diyor, hani bilgili, bilgisiz, cahil. <laughs> Onun gibi işte. Yani senin rolün nedir? Biz diğer diyelim. Direkt indirmeyi ben göstermek istiyorum. Direkt ben uygulayıcı diyeyim ya. Abi, acemi olsun. Daha önce Burp Suite hayır diyelim. Devam diyelim. Buradan işte download your software, buradan direkt indireceğiz. Ya boyutunu merak ettim. Yaklaşık 160'larda boyutu var. Ona bir bakayım. Buradan next diyeceğiz. Hmm.
Kusura bakmayın da bir işim çıkmıştı. Şimdi arkadaşlar açıldı. Burada direkt zaten next next diyeceğiz. Masa üstüne kısa yolumuzu oluştursun. Galiba orada reklam diyor olabilir, onu tam emin değilim. Direkt zaten kısa bir şekilde. Professional deyince de download deyince zaten direkt downloading yapıyor. Mailimize burada şey geldi. Kod geldi. O kodu işte deneme sürümünü falan başlatıyor. Ona da bakalım arkadaşlar şimdi. Burp Suite'imizi burada kuruyor kendisi. Bunu bir kursun. Onu kurana kadar şimdi bunu indirecek. Bir bakalım. Masa üstüne bir indirsin bunu. Yaklaşık 2 o şeyden büyükmüş. Aynen. Şeyden büyükmüş. Biz bunu iptal edelim. Çünkü ben 160 MB normali diye şunu biliyorum. Direkt arkadaşlar kurulumuna geçelim. Hani olmadı uygulama üzerinde de gösteririz. Bu bilgisayarınızın hızına göre değişiklik gösterecektik arkadaşlar. Zaten hiç sıkıntı yok. Eğer farklı bir aşama yaklaşık bir 5-6 dakika sürüyor. Ben daha önce kurmuştum. Pet ve kurulum dosyalarını silmek uzun sürmüştü. O yüzden videoyu geç attım. Yani bunu kısa kurar. Yani bir bakalım nasıl olacak. Burada zaten arkadaşlar siz sürüm de seçebiliyorsunuz diye biliyorum. Hani ama üçüncü parti uygulamalarında. Tam burada yine sürümler Windows, Linux, hani onların hepsi var. Community'de şey yok ama aradaki farka bakalım şu an. Professional'a geldik. Burada mesela jar biçimini indiremiyoruz. Ama onun haricinde Community Education'ı yok. Bir şey eksik. Ne eksik şu an? <laughs> Ha, Agent Update eksik aynen. Direkt son sürümü aynen. Ha, şimdi arkadaşlar bitti zaten direkt. Şu anda kurulumumuz başarıyla tamamlandı. Web sızma testlerimizi başarılı bir şekilde yapmamız için entegre etmemiz lazım. Entegre etme aşamasında da videosunu çekerim ama zaten çok kolay bir şey. Direkt PyCharm'da yolunu falan gösteriyoruz bazı durumlarda. Hani sızacağımız zaman. Dediğim gibi sızmaları yapmam. Umarım eğlenceli ve keyifli bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.